Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Yanında kimse yok. Şöyle Clash Royale oynayacağız bugün sizlerle birlikte. Ben bayağı bir kupa kaybettim de işte videoda da kaybetmezsem inşallah. Şöyle destem gördüğünüz gibi. Amacım Büyü Vadisi'ne ulaşmak yani. Büyü Vadisi'ne ulaşmak benim kurtuluşum demek. Neyse. Eben. O kadar da değil yani. Neyse. Adam sen yap lan. Sen yap hadi. İlk saldırıyı sen yap. Hep ben yapıyorum. Neyse arkadaşlar. Bugün işte böyle Clash Royale oynayacağız. Evet, şöyle gönder abicim. Bana göndermesin istersen yani. Şöyle ardından hemen minyon gönder. Heh, şimdi dev gönderdi. Şeyi azaldı. Evet, bir kulelerine hasar vermeye başladı bizim adamlar. Evet, şöyle <clears throat> büyücüyü koydum. Saldır aslanım. Hadi hadi gülüm. Tamam. O fazla bir şey yapamadı. Şimdi şuradan ikinci kalesinde. Tamamdır. Evet, o iptal, o iptal. Onu yediler. Evet, şöyle gidiyor benim adamlar. Öldüler. Evet. Şöyle ejderhamı bıraktım. Haydi gülüm. Hadi aslanım benim. Git şuna vura. İksir şu yapayım biraz. Biriktireyim. Onun dışında olmuyor. Dur bekle, ben geleceğim. Oo, işte şimdi iş kızıştı biraz. Bu arada en düşük karakterim şu destemde 6 seviye. Haberiniz olsun. Yani geliştik arkadaşlar yani. Bırakın lan şeyi. Oha. Adamların bir kuleleri gitti yani o yönden. Adam abi full savunmaya yatıyor ha. Az çakal değil o da bak. Ben ne koyarsam o da ona karşılık bir şey koyuyor ama yani evet, benim adamlar. Abi ana kuleyi almaya çalışacağız arkadaşlar. Oo.
Sen gel bakayım buraya büyücü. Büyücü ablan seni alsın bir bak. Şuradan gönder. Şuradan şuradan. Fırsat. Hadi bakayım. Evet, kazandık. Evet. Böyle kazandık bu şeyi. Böyle. Böyle. Açmaya başlayalım. Ve orada onu açarken ben şuradan biraz ilerleyeyim. Evet, ilk maçımıza başarılı olduk. Sen oyna birader ilk. Hadi sen oynayayım da şöyle savunması. Ya o onu koydu, şimdi onun başına bela alacak ya. Koy küçük pekkasını da büyük pekkasını da koy. Tamam, bunlar fazla zarar veremeyecek. Goblinler çok yavaş, ay golemler çok yavaş olduğu için o yönden kaybediyorlar. Biraz golemler gönder. Saldırı büyücü. Oo. Evet, gördüğünüz gibi ilerliyoruz. Şöyle. Benim adam kaptırdı gidiyor. Oo, işte şimdi sıkıntı biraz. Nereye aslanım? Alır abi, yavru ejderha alır ya. Yavru diye küçümsüyorsunuz mu siz yani? Bu arada arkadaşlar Clash Royale oyununu size önerebilirim. Tabi Brawl Stars çıktıktan sonra biraz papucu dama atıldı diyebilirim. Böyle oyunların. Supercell'in diğer oyunlarının. Oynanıyorlar ama Brawl Stars kadar değil. Mesela Brawl Stars kadar oynanan bir Clash of Clans'ı biliyorum. Onun dışında yani ben bilmiyorum Clash of Clans dışında oynananları da. Yani bir de Brawl Stars oynanıyor. Çünkü herkes alışmış artık Brawl Stars'a. Evet, bir kulelerini yıktık. Evet abi, şöyle yanına desteği. Oo, goblin gönder. Ay golem gönder. Ben niye hep buna golem goblin diyorsun ya? Şöyle gönder abine. Sülaleyi gönder buna. Sülalerini gönderelim.
Evet. Başarısız oldular şu an girişimlerinde. 4 tane adamım ilerliyor. 4 tane adam yani düşünün. Tamam, ben de bunu koyuyorum o zaman ortaya. Bir de bunu da koyuyorum ha. Ve kaybedeceğim şimdi. Yani. Neyse. İkinci eli de kazandık. Altın sandık verdi. Evet. Bayağı bir kupa düşmüştüm ben şimdi. 200'den. Yo, 1200 kaçlardan düştüm buraya işte. 1210'lardan falan düştüm. Ama arkadaşlar zorluyor. Bir de çok şey yani. Küfür ettiriyor adama çok oyun. Böyle sinir edici bir oyun. Ama yine de oynanır mı oynanır abi yani. Ve ben sevmiyorum. Clash Royale'i seviyorum, hayır. Ama şeyini sevmiyorum yani. Çok kanser bir oyun. Böyle koy abine, hep bol keseden koy. Oo işte şimdi bak, işte şimdi kızışır ortalık. Oha, bu adam çok şey saldırdı. Bir kalemiz gitti diyebilirim belki. Şu an aşırı yok abi. Ben de bir goblin fıçısını ben çıkaramadım şu dünyadan yani. Lan gidiyor kale elden gidiyor. Oha adam. Ay anasına babasına. Evet, bu eli kaybettik. Ne yazık ki maalesef. Kaybettik çünkü benim bir umudum yok fazla. Ve adam çok, adam iksiri niye bu kadar fazla geldi bilmiyorum ama. Bunlara koyalım. Ulan bir AFK kal lan, çok güzel olur yemin ediyorum benim için. Oha. Lan gidiyor gidiyor kale. Ulan helal olsun lan. <coughs> Helal olsun. Yemin ediyorum. Yani kazanmamız bir mucize. Adam oraya bir ok atsa biteceğiz. Bir ok atsa gideceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi bir dakika. 1250'de seçim var. Seçim derken şey yani yanlış anladım, siyasi olarak değil. Karakter seçimi var. Ondan sonra Büyü Vadisi. Evet, şu an ilk 3 eli kazandık. Çok mutluyum derken şaşalı bir adam gelmesin mi? Bizi burada öpecekler şimdi arkadaşlar. Benim şimdi umudum yok işte. Şimdi umut gidiyor. Adam akıllı davranır kesin. Aynen öyle yaptı. Dikkatini dağıttı benim adamlar. Şüktümün oğlu. Yani bizim de şeyimiz var. Anlatabiliyor muyum yani? Neyse ki canını azalttı yani de. Oğlum bu habire şey gönderiyor ya. Gıcıma gitti bak. Oo. Evet, şu an çok zor durumdayız ki evet. Abi. 8 level nasıl yaptın sen lan bu adamları? Ya benim adam da hoş. Ha, adamlarımızda adamın durumu benden daha iyi abi. Adamın durumu benden daha iyi. Yok, bizim durumumuz daha iyi şu an. Şu ana kale zaten yıkıldı mı? Hepsi yıkıldığı için mantıken bizim durumumuz daha iyi oluyor. Adamın ne yapacağı belli olmaz şu an. Eskiden bu karakterleri çıkarmak için uğraşanlar vardır yani. Çünkü bunları çıkarmak o kadar şimdiki gibi kolay değil. Karakter seçimi yapabildiğin için bir atladığın kupatla. O yüzden şey olmuyor yani. Oha. Bizim adamı alır bunlar. Bizim prensi gitti abi şu an. Prens Mefta. Oo, bu çok fazla vuruyor ya işte onlar. Yapma onu, gönderme işte. Evet şu an. Oo, şunu gönder, şunu gönder. Ya, yanlış seçim yaptım, dur. Şöyle gönder. Oha. Şu an bizim durum aşırı kötü arkadaşlar. Basbaya çok kötü bizim durum.
Zaten yenildik ya. Neyse. Evet, kaç maç attık şimdi? Dördüncü maçımız. Bir maç daha atıp videoyu bitirelim. Çünkü bugün fazla sürmesin yani. Video değil mi yani? Değil mi arkadaşlar? Evet, şöyle. Yine ikinci maçımızda sizlerle beraberiz. Bu sefer abicim ebesi vur, ebene vurayım yani. Bu kadar adam. Tamam, bizim iskeletin zaten. Da abi herkese odaklandı o adama ya. Burada adam kaleyi yıkıyor. Şu adam benim savunma yapmaya maruz bıraktı o yüzden. Bilmiyoruz şu an vallahi ne olacak. Pekka'yı salsam ama iş biraz daha kolaylaşacak gibi duruyor. Hadi be, hadi be. Hadi be gülüm. Pekka biraz hızlı oğlum. Hadi bak. Bekleyenimiz var. O adam da Pekka koydu yalnız. Ya bizim adamlar geri kalmadı. Abi ya bana bunu yapmayın işte ya. Pekka benim korkulu rüyam. Tamam, o kale yıkıldı. Dur şunu oyalayacak şeyler koyayım. Pekka'lar daha iyi. Pekka'lar iyi vuruyor abi. Bizim şuradan Pekka'nın bir boyutunu yükleyeyim şuraya. Bu elde kaybedeceğiz galiba. Kazanacağımızı zannetmiyorum. Evet. Neyse. Ne yapalım? Bir şey olmaz. Ne diyelim? Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.